Selam Muhammed Adnan hocam diyor. Ee, aleyna aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Aslan hocam diyor. Depresyondan nasıl kurtulabilirim inşallah. Doktora gitmek istemiyorum. Onlar soruya cevap vermiyor. Sadece beyni yıkıyorlar. Ee, ne yapacaksın? Güzel duş alırsın şöyle serin bir suyla, eğer hava müsaitse ılık bir suyla duş alırsın. Su içersin. Susuzluk gerilim yapar insanda. Su içersin. Hafif yiyecekler, zeytinyağlı yiyecekler. Ondan bayağı hoşaf falan tarzı yiyecekler. Hafif ağır yemekler iyi olmaz. Uykusuna dikkat edecek. Günde en az sekiz saat. Bana özenip üç saat uykuya girerse o baş edemez onu.
Evet inşallah.
Anlaşıldı mı?
İnşallah hocam.
Ondan sonra her şeye hayır gözüyle bakacak. Güzellik gözüyle bakacak. Neşe gözüyle bakacak. Hep güzelliği arayacak. Herkese iyilik peşinde olacak. Öfkelenmekten şiddetle kaçınacak. Hiç kimseden nefret etmeyecek. Küslüklerinden barışacak. Hiçbir insanın aleyhinde olmayacak. Hiçbir insanın düşmanı olmayacak. Çünkü o insan strese sokar. Acayip gerilime düşürür. Yani bir insan bir insan düşman oldun mu hasta olursun. Yani çok kötü olur. E, kin, nefret de insanı perişan eder. Acayip yorar. Bizim bedenimiz onu kaldıramayacak şekilde yaratılmıştır. Yani öfkeyi ve nefreti bedenimiz kaldırmaz. Zayıftır insan, zayıf yaratılmıştır. otuz kişiye nefret duyarsa bir insan, e, bedeni ezilir. Onu bırakacak. Ne yapalım? Ara mı verelim?
Yok. Siz nasıl isterseniz, nasıl uygun görürsünüz. Devam edebiliriz.
Devam, devam. Efendim?
Devam edebiliriz.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, mesela ben Beril'i çok seviyorum. Benim kızlarımı da çok seviyorum. İçim açılıyor. Gayet güzel. Ortam güzel. Böyle mesela mavi ışık var, balıklar var. Keratalar da bizi dinliyorlar böyle. Bunların burnunu ısıracağım ben kırt diye.
Maşallah.
<laughs> Ondan sonra güzellikleri sürekli aramak lazım.
Maşallah.
Güzel şeylerin peşinde olmak lazım. Evi güzelleştirmek lazım. Evde çiçekleri olsun. Kedisi olsun bir tane evde. <laughs> Ondan sonra ama dikkatli beslesin yani.
İnşallah.
Tüyün de zarar verebilir. Ya yok yok vazgeçtim şimdi bir de onların hastalanır falan da vicdan azabı çekeriz. Vicdan azabı çekici hiçbir şey yapmaz. Kötü söz söylemez. Ee, normal söz de olmaz. Güzel söz konuşmak lazım.
İnşallah.
Yani bunu bana getir deyin. Bunu bana getirir misin?
İnşallah.
Canım, ciğerim, bir tanem neyse artık helaliyse onu öyle değil mi? Yahut kardeşim.
İnşallah hocam.
O şekilde.
Ee, gerilim ortamını çevresinde de istememesi lazım. Çevresinden kalacak. Yani kindar insanları ikna etmesi lazım. Yahut onlardan uzaklaşması lazım. Sinirli insanlarla, öfkeli insanlarla yaşamak da insanı hasta eder.
Evet.
Allah diyor onlardan yüz çevirin diyor. Yani ya söz dinleyecekler, anlatacaksın. Ya yoksa yaşanmaz, hasta eder. Yani her gün bağıran, çağıran, psikopat, gerilimli bir adamla insan zayıf yaratılmıştır. Kaldıramaz insan bedeni.
Evet.
Olmaz. Uyaracak, oluyorsa olmazsa ayrı yaşayacak yani. Başka çaresi olmaz. Ondan sonra spor yapsın.
İnşallah. İnşallah.
Spor yapsın. Ama hepsinin üstünde Allah'ı aşkla, deli aşık olarak sevsin. Dünyadan geçsin. Dünyayı bıraksın. Dünya hırslarını bıraksın. Her şey olacağına varır. Kadere tam teslim olsun. Allah'a tam teslim olsun.
İnşallah.
Mesela ben buraya gelecektim. Bir sebeple gelemedim. Ama şimdi geldim. Kaderdeydi ama. Kaderde olduğu için geldi. Ee, mesela kardeşimiz bana bu soruyu sordu. Kaderde olduğu için sordu. Kadere tam teslim olacağız. Allah'a tam teslim olacağız. Hayır ve şerrin tamamı Allah'tandır.
İnşallah.
Biz her şeyde hayır göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Hastalanırsak hayır göreceğiz. Kötü bir söz işitirsek hayır göreceğiz. Biri bize düşmanlık yaparsa hayır göreceğiz. Hapsedilirsek hayır göreceğiz. Çıkarsak hayır göreceğiz. Hepsinde bir güzellik, hayır vardır. Bir incelik vardır.
İnşallah.
Bu gözle bakarsa kardeşimiz o dediği rahatsızlık hiç kalmaz.
İnşallah.
Öbür türlü ilaçlarla, milaçlarla falan vücudunu tahrip eder. Allah vermesin. O tarz ilaçlar e, genellikle yan etkiyle başka hastalıklara sebep oluyor. Yani bu yönde var ama Allah vermesin. Çok vahim bir durum varsa ayrı mesele de. Fakat genellikle ev ilaçtan kaçınmak lazım.
İnşallah.